Merhaba arkadaşlar, yeni bir eyalet birleştirmesi etkinliği geliyor. Bu eyalet birleştirmesinde gördüğünüz gibi 464. eyaletlerle 804. eyaletler arasında birleşme geliyor. Şöyle genel olarak birleşen eyaletlere baktığımızda da daha önceden olduğu gibi ikili veya üçlü birleşmeler olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yani çok güçsüz bir eyaletse genelde 3 eyalet birden birleşiyor. Bu da genelde inaktif eyaletlerde oluyor arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz ki inaktif bir eyalette nasıl oyun oynanır, nasıl derece yapılır tarzında bir taktikle inaktif eyalete gelmiştim. Bu yüzden biz de gördüğünüz gibi 611, 588 ve 594 olarak üçlü bir şekilde birleşiyoruz arkadaşlar. Birleştiğimizde yeni eyaletimiz 611 olacakmış. Tabii burada eskiden biliyorsunuz ki 1453 gibi, işte 1881 gibi, 1923 gibi bizim için özel anlam ifade eden eyaletlerde Türk ekibi olarak başlangıçlar yapmıştık. Ben de şahsen 1453'te başlayan kişilerden biriydim ve gurur duyuyoruz oranın hani Türk eyalet tarafından yani Türkler tarafından yönetilmesinden ve burada bayrağımızı dalgalandırmaktan. SVS savaşlarında çünkü oldukça güzel başarılar elde ediyorlar. Gurur tablosu. Güzel bir hedefimiz vardı ve onu başardık. Ama maalesef ki bu birleşmeler zamanla her eyalete geleceği için şu an 804'e kadar gelmiş olabilir. Zamanla 1453'e de gelecek. Diğer eyaletlere de gelecek. Burada bu önem verdiğimiz ismi kaybetmek istemiyorduk arkadaşlar. Rastgele mesela bu 3 eyaletten birinin adıyla devam edecek eyalet. Bu durumda da bizim için özel olan eyaletleri kaybetmek istemediğimizden şöyle bir değişiklik yapmışlar. Artık kişinin profil bilgisinde geldiği eyalet de görünecek. Yani genel olarak eyaletin adı 611 olacak ama sizin aslında şu an 588 mi 594 mü nereden geldiyseniz onun bilgisi de profilinizde yer alacak arkadaşlar. Tabii aynı şekilde dediğim gibi Şato Savaşı olsun, SVS olsun buradaki başarılar, onur listeleri, bu başarılarınız, gurur tablolarınızı da eskiden göremiyordunuz ama artık yeni sistemde önceki eyaletinizde yaptığınız başarıları da görebileceksiniz. Onur tablosunda yer alacak bunlar da. Bir sonraki eyalet birleşmesiyle beraber bu yenilikleri de getiriyorlar. Evet, grupları gördük arkadaşlar. Diğer detaylara geçmeden hemen hatırlatayım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen şu an beğeniye basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, şimdi geçelim diğer konulara. Ve son olarak da eyalet birleşmesinden sonraki transfer durumu var. Bunun için de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bize 10 tane transfer bileti hediye etmişler ve bir sonraki transfer dönemini duyurmuşlar arkadaşlar. Artık her eyalet birleşmesinden bir sonraki transfer döneminde duyurulacak ve 10 tane de size bilet hediye edilecek. Olur da hani birleşmeden memnun kalmazsanız, birleşme sonucu istediğiniz konumda olmazsanız başka bir eyalete transfer planı yapabilin diye. Veya birleştiğiniz eyaletle haz etmiyor da olabilirsiniz, kavgalı da olabilirsiniz. Sonuçta her şey olabilir arkadaşlar.
Böyle gibi durumlar için transfer dönemi size önceden bildiriyorlar ki planınızı, programınızı yapın. Gerekirse transfer olun, bununla ilgili düzenlemeler yapın diye. Tabii eyalet birleşmesi sanıyorum ki 8 gün önce falan duyuruluyor yanlış hatırlamıyorsam. Şu an 4,5 gün kaldı geri sayıma. Bu 8 gün mü artık 10 gün mü tam hatırlamıyorum süresini ama bu 8-10 günlük süreyi iyi değerlendirin arkadaşlar. Nasıl iyi değerlendirin? Birleşeceğiniz eyaletleri çok güzel gözlemlemeniz lazım. Şurada komşu eyaletler listesi var biliyorsunuz ki. Şurada sıralamalarda komşu eyaletlerde. Yani birleşeceğiniz eyalet büyük ihtimalle zaten komşu eyalet olacaktır arkadaşlar. Şuradan 611. eyaletteki en güçlü ittifakları görebilirsiniz bu listeden. Biz mesela şu an kendimiz kaçıncı sırada yer alıyoruz? 26. sırada yer alıyoruz. Şu ana kadar 611'i görmedik. Demek ki 611'e bizim kadar güçlü bir ittifak yok. Buradan bunu anlayabiliriz. Evet. 611'in en güçlü ittifakı bu ittifak gibi görünüyor. 27 güçleri var. 27 milyar mı oluyor artık her neyse. Güçleri var. Bizden bir tık daha güçsüzler. Tabi sadece 611 değil 588'i de bakmak lazım. 588 için de bir bakalım. Evet, burada 611'in diğer ittifaklara çok geçmeden böyle yakın yakına puanları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk 3 ittifaklarının puanı birbirine oldukça yakın. Yani 611 eyaleti oldukça aktif bir eyalet ki bu kadar puanlar birbirine yakın olmuş. Buradan da şöyle bir çıkarım yapacağız. Bizim eyaletimizdeki ittifaklar, gerçi zaten çok aktif ittifak yok ama bizim eyaletimizdeki, yani bizim dışımızdaki diğer ittifaklar sıralamada oldukça geri düşecekler arkadaşlar. Bu durumda da kale almaları zorlaşacak, işte tesis almaları zorlaşacak. Belki de Napon'dan düşecekler. Hani Napon dediğimiz bir saldırmazlık anlaşması oluyor sonuçta. Belki de o saldırmazlık anlaşmasından düşecekler ve saldırı yiyecekler. Veya bazı etkinliklere biliyorsunuz ki ilk 20 ittifak, ilk 15 ittifak gibi katılım sınırları var. İşte kanyon olsun, işte dökümhane olsun, çeşitli etkinliklerde belki katılım gösteremeyecekler. Yani bu yüzden işte birleşme bu açıdan önemli arkadaşlar. Siz birleştikten sonra kaçıncı sırada yer alacaksınız ittifak olarak bunu bu listeden görebilirsiniz. Az çok size bu liste kaçıncı sırada yer alacağınızı gösterecek. Tabii son güne kadar onlar da kendi işlerinde değişiklik yapabilirler, kendilerini güçlendirebilirler. Ama genel olarak az çok kendi konumunuzu tahmin edebilirsiniz. Oldu da baktığınız Napon'dan düşüyorsunuz veya işte etkinliklere katılamayacak duruma geliyorsunuz. Sizin daha önceki sıralamanıza bağlı olarak işte bunu değerlendirirsiniz sizin için hangisinin önemli olduğunu.
Buna göre de kendinizi güçlendirecek hamleler yapmalısınız arkadaşlar. Burada ben şu ittifaka geçmek için şu kadar daha güç kazanmalıyım. İşte bu kadar daha güçlü oyuncu kendime transfer etmeliyim. Yani transferden kastım işte farklı ittifaklardan geçiş olabilir. Kendi eyaletiniz içinde birleşmeye gidebilirsiniz. Hani baktınız lider olmak istiyorsunuz. İşte lider, kendi eyaletinizde lider olduğunuz gibi birleşme sonrasında da lider olarak devam etmek istiyorsunuzdur. Bu durumda işte başka ittifaklarla birleşip kendinizi güçlendirebilirsiniz. Daha inaktif oyuncularınız varsa işte onları diğer ittifaka aktarıp diğer ittifakın aktif ve güçlü oyuncularını da kendinize aktararak başarılı bir birleşme yapacak, yani yapacağınıza inanıyorsanız, gerçekten anlaşabileceğiniz bir ittifak varsa bu tarz bir birleşmeyle kendinizi üst sıralara atabilirsiniz. Birleşme sonrası da kendi yerinizi garantilemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki her eyalet, her ittifak farklı, değişik insanlar olabiliyor. Yani bazı eyaletler var ki gerçekten çok sorunlu kişilerin liderlik ettiği eyaletler olabiliyor. Bu durumda işte siz de sorun yaşamamak için kalelerde olur, tesislerde olur, bireysel saldırılarda olur, kill etkinliklerinde olur, kill eventlerde olur. Sorunlar yaşamamak için liderliğinizi korumak istiyor olabilirsiniz. Yani söz hakkınızın fazla olmasını istiyor olabilirsiniz. Evet, son olarak birleşmeden sonra nasıl bir tabloyla karşılaşacaksınız o konuda değinelim arkadaşlar. Çünkü bu konuda en önemli konulardan biri. Biliyorsunuz ki tek bir eyalette 3 tane eyalet birleşecek. Haliyle çok alan sıkıntısı yaşanabilir. Nasıl alan sıkıntısı yaşanabilir? Atıyorum ben inaktif eyalet olduğum için bir iki tane aktif ittifakım vardır. Ama diğer eyaletlerde, yani inaktif olmayan eyaletlerde 5-6 tane çok aktif, işte 5-6 tane az aktif. Yani bayağı bir ittifak sayısı olabilir arkadaşlar. Yani bayağı bir ittifak karargah kuracak, işte tesis almaya çalışacak, sancak dikecek, kaynaklara erişecek vesaire. Hani tam böyle bir kaos ortamı oluşur. Ama bu kaos ortamının oluşmaması için şöyle oluyor arkadaşlar. Siz birleşme sonrası haritada rastgele bir yere kalkanlı bir şekilde ışınlanıyorsunuz. Aynı transferde olduğu gibi. Çünkü bu kalkan size hani olası tehlikelerden korumak için. Çünkü bilmediğiniz eyaletler, ittifaklar olacak burada. Haliyle o an oyuna bile bakamıyor olabilirsiniz. Hani bu durumda sıfırlanma gibi kötü şeylerle karşılaşmamak için hani kalkanlı bir şekilde sizi birleşme sonrası herhangi bir konuma atıyorlar arkadaşlar. Sonrasında siz hızlıca, daha doğrusu ittifak yöneticilerine iş düşüyor burada. R5 ve R4'ler hızlıca kendilerine uygun bölge tespit etmeli arkadaşlar. Harita üzerinde hangi tesisleri almak istiyorlarsa şöyle 2-3 tane güzel tesisin ortasına buz karargahlarını, burada işte 1-2 seviye tesisler oluyor. Onların ortasına buz karargahını koyup 3-4 seviye tesislerin ortasına da tundra karargahını kurmalılar arkadaşlar. Tabii bu tundra karargahı verimli araziye de yakın olabilir. Çünkü artık bu aşamalar yok. Hani tundra siste kalacak, işte verimli arazi siste kalacak gibi aşamalar yok. Zaten her tarafın sisi açılmış durumda arkadaşlar. Sadece siz hızlıca nerelere yerleşeceğinizi tespit etmelisiniz. Harita üzerinde güzel bir planlama yapmalısınız. O tesislere uygun bir yer belirlemelisiniz. Yani tesislere alacak şekilde uygun bir yer belirlemesiniz kendinize. Tabii burada tamamen böyle plansız bir şekilde hareket etmek kötü sonuçlar doğurabilir. Yani karargahınızı rastgele bir yere koyarsanız, sancaklarınızı doğru şekilde dikmezseniz hem tesislere ulaşmanız zorlaşır hem de kaynak biriktirmeniz zorlaşır. Sonuçta ittifak kaynağında ben zannetmiyorum full olarak geleceğini. Sanırım ittifak kaynağında da eksilmeler olabilir. O konudan emin değilim, yalan olmasın. Ama sonuçta eksik olsun veya olmasın sizin verimli yerlere yerleşmeniz ileride üyelerinizin kaynak toplama açısından zorlanmaması için de önemli bir konu. O yüzden burada R5 ve R4'te büyük iş düşüyor aslında arkadaşlar. Tabii bunun için sadece kendiniz kişisel planlama yapmayabilirsiniz. Diğer eyaletlerle iletişim kurup belki de tesis paylaşımı yaparsınız. Belki de uyumlu insanlardır. Hani 3 eyaletin liderleri de uyumlu insanlarsa kendi aranızda önemli tesisleri paylaşabilirsiniz. Veya şey yapabilirsiniz. Ben çok güçlüyüm zaten. Hepsinden güçlüyüm. Niye bir anlaşmaya gireyim? Niye bir paylaşmaya gireyim? Alabildiğim kadar çok tesis almak istiyorum. Alabildiğim çok kale almak istiyorum da diyebilirsiniz. Tamamen bu sizin hani kendi stratejinize, kendi konumuza bağlı bir şey. Tabii ki çok güçlüyseniz diğerlerinden böyle bir bakış açısı tercih edebilirsiniz. Ama orta güçlüyseniz de hani uyumlu bir şekilde bunların paylaşımı için adım atabilirsiniz. Tamamen dediğim gibi R4'lerin ve R5'lerin burada yapacağı önemli stratejik hamleler devreye girecek arkadaşlar burada. Tabii karargahı kurduk, işte sancakları hızlıca dikiyoruz. Çok fazla aktif üyemiz var. Çatır çatır sancakları dikiyoruz ve istediğimiz her yeri kaplıyoruz. Eyalet birleşmesi sonrasında süperiz falan gibi bir durumda yok arkadaşlar. Neden yok? Çünkü siz bunu birden pat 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 yapamayacaksınız. Mesela normalde bir ittifakta atıyorum çok fazla aktif üye vardır. 30-40 üyesi aktiftir ve hemen birleşme esnasında online olup bu sancaklar için, işte bina inşaatları için aktif olabilecek durumdadır. Hani bunu değerlendirip alanı feci bir şekilde kaplayabilirlerdi ama buna engel olmuşlar. Yani her ittifakın, her eyaletin bir şansı olsun diye beşer beşer açacaklar arkadaşlar. Mesela 5 sancak dikebileceksiniz başta. Sonra işte 10 sancak dikebileceksiniz. Böyle bu sayılar katlana katlana gidecek arkadaşlar. Yani birden istediğiniz kadar dikemeyeceksiniz. Belirli aralıklarda bu sancak sayısı artacak, dikebileceğiniz sancak sayısı. O yüzden yani yine de bu birleşme sonrasında olabildiğince fazla üyenizi aktif bir şekilde tutmalısınız. Üyelerinizi bu konuda bilgilendirmelisiniz arkadaşlar ki inşaatlara destek atsınlar ve bir an önce inşaatlarınızı açıldıkça açıldıkça ilerleme kaydedin. Yoksa eğer birleşme saatinde online olamayacaksanız güzel yerleri kaptırırsınız arkadaşlar. Maalesef durum bu.
Evet, birleşmeyle ilgili aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Olur da sizin sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Artık birleşme çok daha fazla eyalete geldiği için sorularınız olabilir. O yüzden yorumlarda bekliyorum arkadaşlar sorularınızı cevaplamak için. Şimdilik videomuzun sonuna geliyoruz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.